Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Dünyası'ndan Berkay. Size bugün otomatik kapıyı nasıl açacağınızı öğreteceğim. Kapıyı otomatik nasıl açacağınızı öğreteceğim. Ben daha önce de yapmıştım. Onu bir şey yapalım. Ya da başka bir yere yapalım direkt. Şimdi gerekliler: bir tane herhangi bir blok. Sonra kızıltaş. Burada. Basınç plakası. Bir tane de kapı. Ben bu bloğu seçtim. Önce birli yapmayı öğreteceğim. Kapı, pardon. Böyle ikişer tane açıyorsunuz. İki tane. Sonra bunları böyle diziyorsunuz. Şuraya. Sonra üstüne koyuyorsunuz. Sonra kapıyı koyuyorsunuz. Sonra bir tane basınç plakası koyuyorsunuz. Ondan sonra üstüne basınca açılıyor. Bu sefer otomatikli gidiyor ve basınca açılmıyor. O yüzden buraya da bir tane koyuyorsunuz. Bu sefer de buradan geçmek için. Çıktığınızda kapanıyor. Şimdi bu ikincisini gösterelim. Böyle yapıyorsunuz. Sonra yine koyuyorsunuz. Pardon, iki tane yapmadık. Kapıyı da koyuyorsunuz. Şimdi basınç plakasını koyuyorsunuz. Bastığınızda ikisi de açılıyor. Buraya da iki tane koyuyorsunuz. Bastığınızda açılıyor. Şöyle yaparsanız bir tanesi açılır. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Pardon. Burası giriş, burası çıkış falan. Kafanıza göre. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun devamı gelecek. Yeni şeylerle. Ben de yeni başladım doğrusu. Görüşmek üzere.